Var bak. Kayanın arkasında adam olabilir.
Allah.
Çok fena yedim. Dediğim gibi sanırım kayan orada.
Kar 98 var susturuculu.
Oğlum baksana canıma.
Oha. AVM'de olabilir. Çok fena sıktı. Aa gördüm.
Nerede?
Ağacın arkasında. Yedi bir tane.
Nerede oğlum, ben göremiyorum.
Düşman görüldü yapayım. Varmış lan 8. Aa adam alan dışı. Aa koşuyor. Woo! <laughs> Video içi. Kanka patlatıyorum bombayı. <clears throat> Gel gel.
Patlat ya. O kaç leşin var?
10.
O 6. 16 leş. O.
Ben screenshot alacağım bir.
Ben de.
Wow, yarım saatte birincilik. Kanka like at.
Toplamda 16 leş.
9 tane şey vermiş bana.
Ne?
Ünvan.
Çok yakındı. Lan niye hep bu kadar yakın gidiyor? Arkadaşın uyanacak. Oğlum hep çok yakın oluyor var ya.
Lan! Kanka adam hile açmış.
Abi vallahi ile.
Kanka arkalıyor. Geliyorum yanına. Arkalıyor arkalıyor.
Aa. Abi tekli de unutmuşum kanka, yardım.
Aldım. Şuraya gel şuraya gel.
Uyandır uyandır.
Oradan vururlar bizi. Gel. <laughs> Tipe bak nasıl sürünüyor ya.
Abi yanlışlıkla bunu tekli de unutmuşum ya.
Lan ben de extended'ı çıkarmışım.
Yalnız o adamlar buraya gelecek.
Kit attım.
Tamam. Ya da dur, ben medkitim varmış benim.
8x var. 8x var.
Var benim var. Sen adamlara bak oğlum.
Benim de kit basmam lazım. Ya AVM'nin çok az
Alan dışı kalmışlar.
<laughs> Kanka gel bomba atıyorum.
Beleş.
Bomba atıyorum.
Beleş birincilik.
2.
Abi ya.
Seni vuruyorlar vuruyorlar ben öldürüyorum.
Nasıl?
Eskisine göre aşırı kötü oynuyorum. Aha. Hadi. Lan. Öl. Hadi. Yalnız kartal mı o diyecektim. Sürünme gibi bir şey gördüm. Soldan gelebilir. Kamuflajı da olabilir bunun. Ay, aha.
Öl lan. Aa. Görmüyorum şu an. Ölmedi. Nasıl ölmedi o? Aa, Seyfi öldü. Yes be. <laughs> Woo. Ne vermiş bize? Kuduz köpek, çorba ustası, küratör, paspas. Paspas gibi sildik rakipleri. 6 kille. Yani. Hayır. Ben direkt bunun kafasına vursam. Göremiyorum ki. Hadi bakayım. Kask deseninden tanırlar çocuğum. Ha? Allah. Hadi beyler, çorba parası çıktı. Gel. 598 600 damage. 14.3 dakikalık hayatta kalma. 128 neredeyse bir killik can yenileme. Kimseyi kurtarmadık. Sola girdik. 97.3'lük puanımızla mükemmel. İlla loot. Tamam, biri gitti. Alana mı öldü bu? Ne oldu? Son adam. Yani şarjda takmaya da... Oha, adam M24 8X bulmuş. Yani biz de Kar 98 4X var. Yani şekilde takılıyorduk. Neyse. Hiçbirine like atmayacağım. En çok da isteği ben yapmışım. Fury Emre benim killerimi çaldı, gördünüz. Orada o kill bana yazılacaktı. O kadar Kar 98 vuruşu yaptım. Sırf o bayılttı diye killimi almadı. Nasıl sıktı vallahi.
Değilmiş. Oğlum neredeler ya? Yemin ederim çıldıracağım.
Lan Necmettin.
Aha.
Aa, burada. Vuş. Ben ne dedim abi? Arabayla bir kill alacağım. Aha, alev sesi.
Den abi. Allah belanı düştüm.
Aa, adam gördüm. Bir kill daha geliyor arabayla. Yok adam. Aa vallahi adam. Gel. Gel doş babana koş. Vuş. Aa, bir kişi daha. Ana. 6. Gel sen de.
Oğlum. İzliyorum buradan nasıl izliyor ya?
7. Allah belası.
Solunda solunda.
Solunda solunda solunda.
Allah belası.
Kanka tam karşındaki ağaçta.
Gördüm.
Oğlum can bas.
10 tane kitim var.
Tamam.
Aa bunlar bir... Aa soldaki aldı. Karşımda. Tam karşımda.
AVM'yle headshot çek kanka. Adam sürekli aynı yerden çıkarıyor zaten. O safe de sende.
Ha, ben Seyf'in daramasını bekleyeceğim. <laughs>
Ama kanka ilk sana daralmaz mı? En çok sana yakın ya.
Yo. Hayır o illa gelecek. O pikliyor mu lan?
Ha doğru.
Kaskım full headshot çekerse ölmem.
Ulan be.
Bak bari MK ile sprey attırma.
Kanka MK sprey attır. Aynen.
O bana fake mi attı, geçti mi sola?
Geçti kanka.
Allah bomba geldi. Allah belanı versin.
Kanka can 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 can. Çabuk bas. 20 saniye var bak.
Karşım dur, bomba at. Sola geçmiş.
Ben dedim ama. Kanka.
Aa gördüm.
Al MK'yı sprey.
Bir dursa.
Sakla.
Lan.
Rush at bence.
5 tane bombam var.
Doğru o da var. At kanka, Allah ne verdiyse at. Lan nasıl tutmuyor? Lan molotof bile attı ya.
Hadi bakayım.
Öldü.
Woo. Ah, güzel birincilikti lan. Beyler attım.
Lan 15, Çınar 8 almış beni.
10 dakikayı geçirdik. Geçirdik mükemmel.
Çok çok iyi.
<laughs> Lan. Son rakibim de karşımda. Gördüm. Ne olur AVM'm var de bana. Ya senin yapacağın loot'a ben. Of. Oyun şu andan sonra tek önemli olan şey şans faktörü. Seyfi ya bana ya ona verecek. Rush mı atıyor bana? <laughs> Yerimi bile bilmiyor. Bugün sizlere kanalımda PUBG Mobile'da aldığım bütün winleri derledim. Abone olup like atıp yorum yapıp video hakkında arkadaşlarınızla veya sosyal medya hesabınızda da paylaşmayı unutmayın. Ben sahura gidiyorum. Hoşçakalın.